Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda oyuna yeni gelen gizli sandığı bulacağız. Onu göstereceğim. Gizli sandıktan ne çıkıyor? Bu çıkan e, olayı ne yapacağız? Daha doğrusu verdiği materyali nerede kullanacağız? Onun incelemesini bugünkü videomuzda yapacağız. Biliyorsunuz oyuna yeni bir etkinlik geldi. Ekstradan da arkadaşlar yine yeni destansı kartalımızın setini de bugünkü videomuzda alacağız arkadaşlar. Videomuzun açıklama kısmında International T V WhatsApp kanalımız mevcut. Bizi oradan takip ederseniz çok sevinirim arkadaşlar. Oradan da videolarımızı paylaşıyoruz. YouTube'dan bildirim gelmiyor biliyorsunuz. Oradan da hani videosuz kalmamış olursunuz. Belki önemli videolarda da kaçırmamış olursunuz. Ekstradan da her gün TikTok'ta yayındayız. Yine yayını bitirdik. Videoya geçtik arkadaşlar. TikTok adresimiz de videonun açıklama kısmında mevcut. YouTube kanalımıza da abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Şöyle popülerliklere bakalım. Kimler popülerlik atmış? Furkan, Tahir, Hatkurdu altmış üç otuz altı, S iki G Wanted, N T X Eren yedi yüz yetmiş yedi, T B dört X Emir, Gadenemi, O bir Yusuf, Suvi, B B X Margon, Abo M H M D ya Mahmut ya da Muhammed, Ali, İzzet Korkmaz. İsmi gözükmeyenler varsa da onlara da çok teşekkür ederim. İlk başta hemen şöyle bir etkinlik kısmını göstereyim arkadaşlar. Oyuna yeni inci maceraları etkinliği geldi. Yeni okyanus serüveni sürümü on bir Temmuz'da geliyor. Tamam, güncelleme on bir Temmuz, onu da kesinleştirmiş olduk. Buraya geldiğinizde arkadaşlar normal şartlarda siz eğer sandığa gitmediyseniz burayı başlatamayacaksınız. Tamam mı? Çıkalım abi. Peki sandıkta ne var? Sandığı nasıl alacaksınız? Onu da göstereceğim şöyle. Şöyle bir mercan var. İnci fısıldıyor. Deniz yadigarın sahibi olmak hükümdara itaat eder diyor. Birazdan bunu kullanacağız. Peki bunu nereden buluyoruz arkadaşlar? Hemen onu da bir geçelim. Şöyle bir onu da size göstereyim. Şimdi burada atladık. Adam geliyor. Burada adamı güzelce indiriyorum. Dedim geldim çekeyim. Milletin yavaş yavaş haberi olmaya başlamış. <laughs> Gördüğünüz gibi Ruins tarafındayız. Ahtapot da oyuna gelmiş. Oyunun başında vardı biliyorsunuz arkadaşlar. Sonradan kaldırıldı. Neyse. Dedim şu adamı öldüreyim. Başa bela olmasın. Şuradan hop finito. Buraya geliyorsunuz abi sandığa. Buradan loot veriyor. Açıyorsunuz sandığı. Hadi bakalım.
Loot'umuzu alıyoruz. Gördüğünüz gibi orada bir tane inci çıktı. İnciyi buradan alıyorsunuz abi. Tamam mı? Sandık olayı bu kadar basit. Bunu buradan aldık. Tamamdır. Hemen geçelim abi. Kapatalım. Etkinliğe geliyoruz. Başla diyoruz. Bundan sonrasını bilmiyorum ne yaşayacağım. Başla diyelim abi. Bir tane inciyi aldığımız için. E görüntü yok. <laughs> Ha geldi. Dur, oyunun sesi çok fazla. E içimdeki denizci ruhu. İnci gücümü kullanarak su altındaki niteliklerini keşfet. Allah Allah. Büyük balina. Bunun sesi çok fazla geliyor mu bilmiyorum. İncinin kehaneti efsanelerde adı geçen o dev koleksiyoncu sensin demek. <laughs> Okyanusu karnında taşıdığın söyleniyor. İ N T Panda bizim oyuncu okyanustaki en değerli yoldaşın. E, tamam. Hayalet nişancı. Daha fazla sır diyor solda. Dur şurayı bir kapatayım benim kamerayı arkadaşlar. Okey. Devam et. Aha. yüz A G. beş tane klasik. beş tane de şey tamam. Yeni okyanus serüveni sürümü on bir Temmuz tamamdır. üç dişli mızrak. üç dişli mızrağın sırrı. üç dişli mızrak Okyanus Krallığı'nın gücünün sembolüdür. Güçlü bir deniz hortumu çağırma becerisine sahiptir. Tamam. Burada biraz özelliklerden bahsetmiş. Okyanus Sarayı. Okyanus Sarayı'nın sırrı. Tamam, güncellemedeki alttaki şeyi gösteriyor. Denizin kanseri tamamdır. Buradan ileri gidilmiyor mu? Bu kadar mı yani olay? Geri gitsem. Aa, bu kadarmış. Ben aa dur şuradaki inciye bir şey yapabiliyor muyuz? Yapamıyoruz. Aa, buradan da bu ödülleri alabilirsiniz arkadaşlar. Az önceki ödülleri. Anladığım kadarıyla burası bu kadar. Ya da veyahut da devamı gelir mi bilmiyorum. Bir daha tıkladım. Dur bakayım. Enteresan. Başla. Tamam. Geç diyelim burayı. Geçiyoruz. Daha fazla sır.
Hmm, burası aynı. Burada bir farklılık yok. Tamam, çıkalım. Neyse. Şimdi bunu da geçtik. Ne yapıyoruz? Biliyorsunuz ev şeyi vardı. Popülerliği, ev yarışması. Dedim alabilir miyim diye düşünüyordum. Tamam mı? En sonunda üç yüz üç puan yaptım arkadaşlar. Burada destekleyen arkadaşlar varsa onlara çok teşekkür ederim. Şuradan yüz paramızı ve mis gibi kartal setimizi Krom artı şey mi oluyor? Bunu giyince destansı mı oluyor set? Ne oluyor anlamadım ki. Şöyle paylaşalım bir de. Şuradan paylaşalım abi. Şurayı silelim. Paylaştık abi. Hemen bir kartalı yanımıza alalım değil mi? İlk göz ağrımız. Hadi bakalım. Tamamdır. O yüz para çok iyi oldu. Mis. Envanter değil. Atölye. Yoldaş. Kapat. Kartal nerede? Şöyle mi gideceğiz? Aha geldi baba. Aa. Bir dakika. Giysiler. Burada dest ha, seti giy destansı oluyor ha. Tamamdır. Vay, güzel oldu. Neyse, destansı kartal setimizi de bu şekilde almış olduk. Evet arkadaşlar, etkinlik bu şekilde. Onu da söylemiş oldum. Umarım video sizin için yararlı olmuştur. Bu arada kartal setini kimler aldı yorumlara yazsınlar, merak ediyorum. Videoyu beğendiyseniz arkadaşlar like atmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız da çok sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.